Evet, şimdi hemen dışarıya çıkacağım. Eşim arabayı yükledi. Bakalım arabaya neler koymuşuz. Uuu, çok dolu. <laughs> Çok dolu. Nasıl göstereceğim size bilmiyorum. <laughs> Hemen onları hazırlayayım. Hemen size göstereceğim. <laughs> It's too much. <laughs> Just an idea guys. Whichever you wanna take. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir video oldu yani. <laughs> Are you complaining? I think they will listen if you do.
I'm a good husband.
Oh, thank you, boo. I love you. <laughs> Herkese Austin, Texas'tan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle beğenmeyi, yorum yapmayı ve e, abone olmayı unutmayın lütfen. E, bugün ne yapıyoruz? Bugün e, kampa gideceğiz. Eşim ve Instagram'dan geliyorsanız zaten beni tanıyorsunuz. E, bir iki yaşında çocuğumuz var. Eşim ve iki yaşında çocuğumuz ve birkaç tane de arkadaşımız geliyor. E, kampa gideceğiz. İki gece üç gün kalacağız. Yani ben şu anda böyle bir hafta kalacak gibi e, valiz hazırlık yaptım. Ama bunların hepsi ihtiyacımız olacak şeyler. E, çadır yaparken, çadır kamp yaparken e, karavanla gitmiş gibi olmuyor. Çünkü her şeyi götürmeniz gerekiyor. Karavanla olduğumuz zaman hani her şey dolapların içinde illaki e, bir şekilde orada kalmış şeyler oluyor. E, ama tabii ki çadır olunca her şeyi götürme ihtiyacı duyuyorsun. Bakalım bugün siz e, ne götüreceğiz? Sizler de belki kamp yapacaksınız. E, size bazı fikirler veririm. İşte ihtiyacınız olan şeyler olur. Hani onları unutmamış olursunuz ya da aklınıza gelmeyen bir şey olur. Bu arada siz kamp yaptıysanız, daha önce yapıyorsanız, e, götürmeyi sevdiğiniz bir şey varsa, e, videoyu izlerken e, bir şeyi eksik buluyorsanız lütfen e, videola, videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Şöyle güzel bir video yapalım. Belki birileri gerçekten güzel faydalanır videodan. Hemen daha fazla uzatmayayım çünkü her şey ortalıkta şu anda. Bizim de çıkmamız gerekiyor ama size bir tane video yapmak istedim. O yüzden hemen size her şeyi ne götürüyorum, ne lazım olacak, neden bunları kullanıyorum. Hemen şöyle hızlıca geçelim. Evet, hemen mutfaktan başlıyorum. Ne götürüyoruz? Tabii ki de e, Paper towel, e, havlu peçete, tuvalet kağıdı, e, tissue, yani burnumuz akar falan. Aiden biraz şey şunlara silmek istemiyor. O da benim hatam. Ona işte buna silmeye kalktığında birkaç kere onunla silme işte burnun yara olur falan filan gibi buna alıştırdım. Yani o da benim hatam <laughs> sanırım. Yani bunu da alıyorum çünkü onu aramak isteyebilir. Şöyle bir şey alacağım. Ee, Aiden için eğer banyo yaptırmak istemezsem, hava biraz soğuk olursa diye hemen şununla vücudunu silip bir rahatlatıp onu, e, uyuması için, e, kolay olacağını düşünüyorum. Ve şöyle bir şey bu, yani ıslak mendil gibi aynı vücuduna kullanabiliyorsunuz. Birkaç kere kullandım, hiç alerji falan da yapmadı, gayet güzel. Ee, şöyle tabii ki de ıslak mendilimiz var. Bu sadece mutfak ve temizlik için kullanacağımız. Ayrıyetten Aiden için de, e, valize koydum. Birkaç tane çöp poşetimiz var. Tabii ki de birkaç tane böyle sadece poşetler götüreceğim. Ee, arada sırada lazım olduğunu düşünüyorum. İlla ki bir şeye. Çocukla gittiğimiz için, e, bazı, e, atıştırmalıklarımız var. Bu bizlerin sevdiğim, siz ne seviyorsanız açıkta durabilecek, e, atıştırmalık. Şöyle peynirli bir şey almışız. Kraker, işte kurabiye. Bir de Aiden'ın şöyle sevdiği meyveler var. Bunlar da hiç şekersiz falan, sadece kesilmiş suyunda meyve. Onları da seviyor. Şöyle bir kurabiyemiz var. Ee, ne almışız? Çay götürüyorum. Tabii ki de şöyle üç dört çeşit çayımız var. Ee, çay içmeyi seviyoruz. Ee, öteki arkadaşlarımız da kahve getirir inşallah. <laughs> Öyle söyleyelim. Ee, iki tane kabımız var. Bunlar, e, termoslar gerçekten kamp yaparken çok iyi oluyor. Sıcak suyunuzu, e, uzun süre sıcak tutuyor. Bir de şöyle bir şey götürdüm. Aiden'ın sütünü ya da, e, gene sıcak su, e, koyup bekletmek istersek diye. Şöyle iki tane havlumuz var. Mutfakta ya da kendimiz çadırda ya da banyoda elimizi yüzümüzü kurularken kullanabileceğimiz. E, çok götürmüyorum. Yani, e, havlu peçete gene bize yeterli olacağını düşünüyorum. E, şöyle bir ilk yardım çantamız var. İlk yardım çantasını kesinlikle unutmayın. Hele çocuklarla gidiyorsanız ne olur ne olmaz koşuşturuyorlar biliyorsunuz, belli olmaz. Bu ilk yardım çantası, bunda da gene Aiden'ın ilaçları var. Ee, gene yara bandı, işte antibakteriyel krem falan da var içinde. Ama, e, şöyle hemen göstereyim onu. Böyle ateş ölçer var. Aa, bu da burada varmış. Harika. Şuraya bir tane koymuştum, onu çıkarayım. Pamuklarımız var. Şurada antibakteriyel krem var. Ee, şey, Alkol, e, Benadryl yani alerji ilacı var. Ne olur ne olmaz. Şöyle şırıngayla veriyorum ben. Çok rahat oluyor. Ateş ölçer ve e, soğuk algınlığı için. Şurada da Türkiye'den getirdiğim bir şey var. Onu da alacağım. Bu bayağı güzel. Onu seviyor tadında. Aynı zamanda bu e, şu anda hiç yemeğimiz yok burada. E, yolda durup e, yemek ihtiyaçlarımızı alacağız. Bakalım başka ne götürüyoruz? E, bu videoda yani çadır, çadır kamp yaparken, çadır kurarken sizin e, kampınızı daha zevkli hale getirecek, daha e, rahatlatıcı e, kullanabileceğiniz ürünleri göstermek istiyorum. Ben kendi kişisel e, götürdüğüm ürünleri. Hemen bakalım başka ne götürüyoruz. Bu arada e, Air Mattress götüreceğiz. O yüzden şöyle iki tane yastığımız var. Eşim ve benim için. Bir tane Aiden için götür, getiriyorum. Şöyle bir tane e, hemen şurada göstereyim. Bir tane battaniyemiz var. Şurada eşim ve benim için. Burada da iki tane e, yatağımızı örteceğimiz e, çarşaflarımız var. Bir tane daha battaniye alacağım Aiden için. Evet, şimdi hemen dışarıya çıkacağım. Eşim arabayı yükledi. Bakalım arabaya neler koymuşuz. Uuu, çok dolu. <laughs> Çok dolu. Nasıl göstereceğim size bilmiyorum. <laughs> Hemen onları hazırlayayım, hemen size göstereceğim. Evet, hemen bisikletlerimizi tabii ki de götürüyoruz. Şunun içine Aiden biniyor. Ee, onda da çok eğleniyor. Güzel oluyor. Eşimin bisikletinin arkasında o oluyor genelde. Ee, kamp alanlarının birçoğunda e, bisiklet sürme, yürüyüş alanları var. Gayet, gerçekten çok güzel oluyor. O yüzden onları götüreceğiz. Şurada eşimin e, balık tutma eşyaları var. Şurada iki tane olta almış kendine. Şurada iki tane kum torbası görüyorsunuz. Şöyle. Şu büyük kenepiyi götüreceğiz. Yani kenepi e, veranda diyeyim. Bayağı büyük aslında bu. Ama bugün e, ve yarın e, yarım gün yağışlı gösteriyor. Biraz e, yağmur yağacak sanırım. Şurada gördüğünüz bir tane ısıtıcı var. E, indoor safe demiş. Yani çadırımızın içine koyabileceğimiz. Eğer akşam üşürsek e, onu da çadırımıza koyacağız. Bizi sıcak tutması için. Hemen onu göstereyim. Ee, diyeceksiniz ki onu nereye bağlayacaksın sen, onu götürüyorsun da. Hemen şöyle şunu da göstereyim.
Şöyle bir şey var. E, elektrik, electric box diyoruz. Yani şey power box. E, buna bir e, birçok şey e, takıp bunu şarj ettikten sonra e, elektrik size e, verebiliyor. Şöyle kabloları falan var. E, bu arada üzerinde ışık da var. E, bu gerçekten çok kullanışlı bir şey. Gerçekten bunu e, böyle dışarıda falan bir şey yaptığımız zaman çok kullanışlı oluyor. Telefonlarımızı şarj edebiliyoruz. Ve bunu aynı zamanda arabanıza da e, şey akü falan biter falan filan onun içinde kullanabiliyorsunuz. Aa, aynı zamanda bu acaba şey mi? Ee, sanırım tekerlekleri de şişirebiliyorsunuz. Tam emin değilim. Ama öyle bir şey de olabilir. I'm not sure. Bilemiyorum. Yani bu bunu eşim daha yeni aldı. Bizde bir tane vardı. Onların biraz e, ömürleri kısa oluyor. E, bozulmuş. Bugün aldık bunu da deneyeceğiz bakalım. İki tane sandalyemiz var tabii ki de. Şöyle birkaç tane odun almışız. E, ateş yakabilmek için ve tabii ki de şöyle küçük kendimize göre yetebilecek e, çadırımız var. Hemen şurada küçük bir çantamız var. Onun içini de göstereyim size. Ee, şöyle bardaklarımız var. Bunlar ateşin üstüne koyulabiliyor. Isıt, e, suyumuzu ısıtmak için şöyle hamağımız var. Bir tane hamak kuracağız. Şu kanepenin oraya nereye koyabilirsek işte. Şöyle bir tane tarp dediğimiz, yani bu da eğer e, bizim ihtiyacımız sizi kuru tutacak bir şey, işte çadırınızın üzerine koyabilirsiniz ya da hamağınızın üzerine koyabilirsiniz. Yani sizi e, yağmurdan koruyacaktır. Götürüyoruz. Eğer arkadaşlarımızın ya da bizim bir şey bir şey olur, e, ihtiyacımız olur diye. Şöyle iki tane pançomuz var. Yağmurdan korunmak için e, giymek istersek diye. Aa, s'mores yapacağız bugün. Evet arkadaşlar, s'mores yapmayı unutmayın lütfen. Ee, şu da oraya işte marshmallow'umuzu takıyoruz. Fire'da e, ısıtabiliyoruz. Şöyle açılıyor. Bunlar da gerçekten çok kullanışlı buluyorum. Eğer kampa gidiyorsanız unutmayın. Aynı zamanda üç tane de uyku tulumumuz var. Bir tane Aiden, iki tane bizler için bizi sıcak tutacak. Şurada da birkaç tane bizim işimizi görebilecek, görebilecek e, kaşık, e, tava, kapaklı tencere var. Bunlar da ger- gerçekten ateşin üzerine gidebilen e, kullanışlı e, şeylerden. Eğer kamp yapıyorsanız, karavanla olduğunuz zaman tabii ki işler çok daha farklı. Bunların hiçbiri gitmiyor. Ama e, çadır yaparken bu ürünler sizleri, sizler için gayet güzel oluyor.
Evet, aynı zamanda şurada eşimin, e, arabasının, pick-up'ının arkasında bir tane şöyle kutu var. Orada da, e, götüreceğimiz hava yatağı diyeyim, yani air mattress. E, onları şişireceğiz. E, çadırımızın içine koyacağız ve gösterdiğim yastık, battaniye ve yatağımızı yapacağız. Şimdi onu açmayayım <laughs> ama size bir resim koyarım ya da şöyle hızlıca bir çekerim, onu da görürsünüz. Ee, bu arada arabada şişireceğiz onları. Nasıl şişiriyorsunuz derseniz hemen onun da küçük bir videosunu koymaya çalışacağım. Bir tane alet var. Arabanın bu çakmaklık yerine koy, birbirine bağlayıp koyduğunuz zaman, e, istediğiniz her şeyi şişirebiliyorsunuz. Bu sefer, e, sadece bisiklet aldık. Ama, e, eğer yazın gidiyorsanız, çocuklarla gidiyorsanız özellikle şişme havuzlar alabilirsiniz, e, küçük. Veya işte, e, böyle suda oynayabilecekleri bir şey ya da şişme, e, oyuncaklar, e, götürebilirsiniz. E, onlar için oyalanabilecekleri güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Ama bu seferlik hava zaten birazcık soğuk. E, suda oynayacak derecede olmadığı için biz öyle bir şey götürmüyoruz. Ama bu da size bir fikir olabilir. Hemen bakalım, e, size valizi nasıl yapacağım. Hemen ufaktan onu da göstereyim. Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Evet, e, şimdi çocuklarla gittiğimiz için tabii ki de, e, Aiden'ın bütün kıyafetlerini biraz abarttım. İki gün için ya abla sen ne yaptın demeyin bana lütfen. Gerçekten abarttım ama yağmur, e, şeyi de olunca biraz dedim ıslanır falan, e, az olmasındansa çok olması daha iyi. Çünkü kuruması çok zor oluyor. O yüzden şöyle kıyafetleri var. Şu şeyler çok hoşuma gidiyor ya. Her şeyi böyle içine koyuyorum. Tek tek bölüm bölüm. Ee, benim için çok güzel oluyor ve her içini de görebiliyorum. Ne olduğu belli. Ee, eğer siz de böyle bir işte tatil falan, e, için bakıyorsanız bunlar gerçekten çok güzel. Çocuklar için çok güzel oluyor. Buna kıyafetlerini koymuşum. Şuraya plastik, e, terlik almışım ve bol bol tabii ki de çorap. Islanır, kirlenir. Şurada iki tane şapkası var. Plastik, e, terlik kesinlikle çok iyi oluyor. Suda veya banyo yapmak isterseniz, banyoya girmek isterseniz ben de kendime, e, parmak arası terlik almışım. Burada Aiden'ın bütün, e, bezleri, e, ıslak mendili ve kremi var. Her şeyi bir yerde. Benim için gayet iyi oluyor. Burada Oyuncakları var. Şu kitaplarını seviyor. Bir tane frisbee almışız. Rüzgar gülüyle hiç oynama fırsatımız olmadı. O yüzden onu götüreceğim. Bir de telefonu vardı. Onu götüreceğim. Yani sevdiği neyle oynamak istiyorsa onu götürün işte. Tabii ki de topla, e, topla güzel vakit geçireceğimizi düşünüyorum. Hemen şuraya geçelim. Burada ne varmış? Burada bir tane speaker'ımız var. Eğlenmek için müziğimizi unutmayalım. Burada bir tane ışığımız var. Şöyle nerede kullanmak isterseniz. Ay, şöyle. Yani bol bol ışık götürüyoruz. Hemen şunu size göstereceğim. Bu, bunu çok seviyorum. Ee, şöyle bir tane daha ışığımız var. Ee, eşim bir tane daha aldı. Yani bir üç dört tane e, ışığımız var. Yani ışıksız kal. Ha, bir tane de burada var. Ee, bir tane daha var. Ama o nerede şu an bilemiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Şöyle bastığınız zaman ya da çekiyor musunuz acaba? Eh, evet, şöyle basınca heh, şöyle basınca yanıyor ve bu bunu kesinlikle e, prize falan takmanız gerekmiyor. Gerçekten çok güzel. Şu kapağını açıp e, kendiniz e, abajurun lambasına taktığınız ve onu bir süre açık bıraktığınız zaman şarj oluyor. Yani öyle bir o şekilde de şarja bırakabilirsiniz. Ee, bir mesela ne bileyim oturma odasındasınızdır. Hemen şunu e, abajura takıp şarj edip istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Birkaç arkadaşlar. Yani kesinlikle marketing yok. Kendi sevdiğim ürünleri gösteriyorum. Hemen tabii ki de şöyle diş fırçamızı getirmişiz. Hemen şurada şey unutmayın. Kesinlikle bu e, lip balm e, parfüm getirmişim. Bu da küçük, böyle küçük küçük almışım her şeyi. E, diş macunu, tokalar, el kremi kesinlikle unutmayın. Dışarıda olduğunuz için gerçekten elleriniz çok çatlıyor. Suya falan da giriyorsunuz. Şöyle küçük bir tane e, çanta yapmışım. Gene burada küçük küçük çantalarım var. Bunları çok seviyorum. Böyle yani her şeyimin nerede olduğunu görebildiğim zaman çok hoşuma gidiyor.
Don't know. It's not going anywhere. What you think?
Evet arkadaşlar, durum böyle. Benim götüreceklerim bunlar. Aiden'ın ayakkabılarını götüreceğim.
Ee, Aiden'ın ayakkabıları e, bu altı ışıklı olanlar var. Özellikle onları giydireceğim. Çünkü karanlıkta benim için iyi olacağını düşünüyorum. Eğer çocuklarla gidiyorsanız bu da iyi bir fikir olabilir. Ee, bir zamanda glow sticks alacağız ee, dışarıdan. Şu kollarına ya da boynuna takabiliyorsunuz. Ee, plastik glow sticks, yani karanlıkta e, ışık veriyorlar. Onlar da e, kamp alanlarında çocuklar için ya da siz, sizler bile kullanabilirsiniz eğer çok karanlıksa, e, birbirinizi görme açısından güzel oluyor. Benim fikirlerim, size vereceklerim e, bu kadar. Bayağı bir şey de gösterdim. Sen yoruldum. <laughs> Yordunuz beni. <laughs> Neyse, şaka yapıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz, tıkladığınız için çok çok teşekkür ederim. Eğer sizin sevdiğiniz bir şey varsa götürmeyi, burada belki görmediğiniz, aa bak ben de bunu götürüyorum, çok güzel oluyor benim için diyorsanız lütfen yorum yapmayı unutmayın. Ee, şöyle el birliğiyle çok güzel bir video olsun. Ee, umarım, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen, lütfen, lütfen abone olmayı unutmayın. Ee, beğenmeyi unutmayın. Emekler harcıyoruz e, videolara. Çok teşekkür ederim. Bay bay. Görüşmek üzere. Evet, bu sırada tabii ki de bir şey unuttum. <laughs> Eşim cooler'ı e, koymuş arabaya. Tabii ki de arkadaşlar, kamp cooler'sız olur mu ya? Olur mu yani? Cooler'ınızı unutmayın. Bu önemli. Bir de bıçak. Bıçak almış eşim. Ee, yanınıza da birkaç tane bıçak almayı unutmayın.
Okay.
Arkadaşlar bu arada o gördüğünüz tüp, e, söylediğim heater, e, so it's too much for the e, power box?
Yeah, it's too much pull.
Too much to pull overnight or just like not short term period?
Period.
Like won't run it.
It just won't run it.
Okay.
And there's too much power.
Okay. Ee, Powerhouse'a söylemiştim heater'ı takacağız diye, şey ısıtıcıyı. Ama bu eşimin bugün aldı onu da. Normalde bizde bir tane küçük vardı, onu takıyorduk. Ama e, bunu bu aldığı şeymiş, propane'le çalışıyormuş. E, yani o tüpü gördüğünüz gibi ısıtıcıya bağlayacağız. E, eğer e, çadırı ısıtma ihtiyacı duyarsak. Çok fazla. <laughs> Evet biliyorum. Çok şey götürüyoruz. <laughs> Evet ama yani hangisini götürmek isterseniz de. Evet, arabada komple doldu. Buyurun efendim. Buyurun. Her yer hınca hınç dolu.
<laughs> I'm showing them what to take when you're camping. <laughs> I show them every single thing we took.
Don't follow her example.
<laughs> It's too much, I know.
You see that?
<laughs> It's too much. <laughs> Just an idea guys, whichever you wanna take. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir video oldu yani. <laughs> Are you complaining? I think they will listen if you do. <laughs>
I'm a good husband.
Oh, thank you, boo. I love you. <laughs>